Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne mi yapıyoruz? Bugün abi bir bildirim gelme amına koyayım ya. Hayır, çık. Çık. Gelme ya. Bugün sizlerle birlikte <laughs> ya girişe sokayım. Bugün sizlerle birlikte bedava oyun oynayacağınız ama yani fake'imsi gibi oyun oynayacağınız bir site göstereceğim. Hatta ikisi de. Birini belki biliyorsunuz. Belki hatta o birini gelirim. Yandex Games. Bunlar bedava oyunlar var. Hatta sahte Roblox gibi şeyler de var. Yandex Games girelim. Burada sahte Brawl Stars bile var ama yani biraz garibi. Bakın burada Play Store'dan indirdiğimiz bakın. BS Simulator bakın. Bu da böyle şey var. Tövbe estağfurullah. Öz gibi Granny orijinal. Bakın mesela Granny girelim mesela. Granny yükleniyor. Bu nasıl bir tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Granny iki kez bitirmişliğim var. Ne iki kez oğlum? Kaç kere bitirdim kim bilir. İptal. Aa, oynayamıyoruz mu? Oynayacağım ben. Granny istiyorum. Ben Granny oynamak istiyorum ama ya. Granny orijinal de bu. Bunun yüzü niye böyle kaymış gibi? Oyna. Granny'nin yüzü kaymış ama. Neyse biz yine bir giriyoruz. Açılırsa tabii oyunumuz. Ya bu açılana kadar video biterse var ya bak. Yemin ederim. Büyük söverim. Büyük söverim. A, B. Tamam buraya montajla silerim zaten. Hiç sıkıntı yok. Montajla sileceğim burayı. Merak etmeyin arkadaşlar. Bu sahneyi sileceğim. Bu sahneyi. Hadi yüklen artık. Hadi. Montajla silsem aa, oldu lan. Açıldı güzel. Montajla silmeme gerek kalmadı. Şey, bunun gerçek Granny olduğuna emin miyiz yani ben? <laughs> Tamam yani. Tövbe estağfurullah. Bu ikisi niye var? Normal mi olsun hadi? Normal olsun. Extra locks kalsın. Start. Barbie, Sirgel, Barbie. Play. Abi inşallah üçü birden gelmez. Çünkü şey yani. Öncelikle ben Granny'i görmek istiyorum. Yani o yüzden what the fuck? O masadakiler ne amına?
Oo, abo bir de şey verdi. Mükemmel aga. Cointi. Ha, reklamla aldım ben bunu. Ben bu Granny'yi görmek istiyorum abi. Abi. Ben bir Granny'yi görmek istiyorum. Eski dostum. Çok oynardım ben oyunu. Telefondan tabii. Hadi Granny gel hadi, ses çıkardım. Heh. Granny aynı. Hadi yanında başka gelen yok. Sopası da aynı. Tamam Granny, siktir gidebilirsin. Şuradaki shotgun'la seni vuracağım. Hadi Granny git. Ya git abi git ya. Ya git ya. Ben seninle uğraşamam ama git abi git ya. Neye bakıyorsun? Kapan koydu gerizekalı. Ben de yiyeceğim. Yerim. Kapanla sıçtım. Bir git iyice git. Tamam o gitti galiba. Lan oldu, ne oldu? What? Gel. Amına koydum. Face to drop. Kaçalım şimdi, hadi kaç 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 kaç. Bak şuraya. Ben kaçıyorum abi. Dolapta bir şey yok. Sarıya atlayalım. Burası açılmıyor. Shotgun'ı ben niye almadım? Arkadaşlar. Shotgun'ı mal gibi almadık. Aa, neyle iniyoruz? Ha, C'ye basarak. Bir Granny'miz gelsin. Abi şu an oyunu burayı bıraktım, Granny oynuyorum. Şimdi bak ben şöyle bir bug yapmaya çalışacağım. Şöyle bir bug olmuyor bug'ımız. Tamam, hiç sıkıntı değil.
Not cards diyor. Abi ben oyunu oynamayı mı unuttum? Granny geliyor. Sıçtık sıçtık sıçtık. O şimdi Granny buraya gelsin. Abi kalkamıyorum. Abi ha. O mal Granny şimdi oraya kadar gitsin. Biz de şu eve girelim. Helal olsun. Orada ses çıkardık ya, yemin ederim. Geliyor mu? Abi. Abi. Ya sik. Tamam, Granny'den çıkalım. Güzeldi. <sighs> Var ya, oynamayalım unutmuşum Granny'yi ya. Bir şey diyeyim mi? Herkes bana dalga geçecek. Aa! Sahte Roblox. <laughs> Sahte Roblox'ları oynamak istiyorum. Oynamak istiyorum. Ryan Yandex Games hoşuma gitti. Artık güzel olur. Yandex Games mi oynasam ya? Yandex Games mi oynasam? Ne olsam acaba? Going to. Oh erkek. Erkek. Sen bir dur amına kodum reklamı. Heh, yürü git. Oğlum mouse'a bak ha. Hadi açıl artık. Hadi. Şu an sahte Roblox oynuyorum. Çok mutluyum. Şurada niye böyle bir şey? Neyse boş verelim. Hadi açıl artık. Açıl. Aç. Ne oluyor? O okey derken. Vii, artık Roblox oynuyorum. JK diyor. Anlama. Ha. What the ne? Oyunda parayla bir şey var. Tab K. Tab'a basarak bir şey yapabiliyormuşuz. Biz en iyisi bu pilosondan kaçalım. İşte oynasak mı ya da işte oynamayalım. Kalsın böyle oynayalım. Ay sahte Roblox. Aa, bir para var burada. Parayı alalım. Parayı para. Abi dur dur dur. Lan sıkıntılı mısın? Dur. Lan dur. Ben bir şeye bastım. Ben yanlışlıkla bir şeye bastım. Ağzını sıçayım, ben neye bastım? Lan ben neye bastım? Lan amına koyayım, ben neye bastım öyle? Ya sıçtınız oyunumun içine ya. Oyun içine sıçtınız ya. Bir yer daha göstereceğim. Oy, sahte Brawl Stars. Ben oynarım ha. Oynarım. Chapter 1 ooo oynarım. Yandex Games oynarım, ben oynarım. Yani Poppy Playtime oynayacağım. Bu videodan sonra söz veriyorum, Poppy Playtime çekeceğim. Şimdi ikincisine bakalım. İkincisini biliyor musunuz?
1001 oyun. Bunu yazdığınızda, pardon. Bunu yazdığınızda ilk çıkan şu ücretsiz oyunlar işte. Buna tıkladığınızda burada bir sürü oyun var. Subway Surf var. Subway Surf ne alaka? Gibi gibi oyun. Bak dövüş oyunları yani. Bu da ben niye bunu söylüyorsam. Simülasyon var. İşte multiplayer yani arkadaşlar atış oyunları, araba oyunları. Bir sürü oyun varsa obi oyunlarından bakalım. Ben Roblox'ta obiciyim arkadaşlar. Ben bütün obileri yaparım Roblox'ta. Nerede abi, ben orada? Ya bir zil çalmam. Zaten videoyu birazdan bitireceğiz, o yüzden yani zil çalsa bile bir şey olmaz. Şimdi ne yapıyoruz? Oy, burada bir sürü obi varmış ama. Bu ne? Obi tek. Bu oy glitch dash. Kanka ne? Süper bir şey bu. Color up. Kanka bununla mükemmel oyunlar var ya. Neyse o zaman bugünlük bu kadar olsun. Dediğim gibi bu tür oyunları yani ben Parkur Skylands ki Lucky Block bu da güzelmiş. O zaman bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Bu oyunlardan çekeceğim bu arada. Söz veriyorum. Birini çekeceğim. Yandex Games'e Huggy Wuggy şimdi çekeceğim. O zaman bekleyelim. Kaçış oyunları da varmış. Oynanır Best bunu oynayabilir. Bu da ücretsiz bir sürü oyun var aslında. Bak bu oyun oynanabilir bence. Beceri oyunları. Beceri oyunları oynayabilirim. Hani aksiyon of en sevdiğim. Ben aksiyona çok bayılırım. Öyle diyeyim. O zaman bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Öptüm, bay bay. Bu arada bu 1001 oyuna telefondan da girebilirsiniz. Tabletten de her yere girebilirsiniz. Yandex Games'e de aynı şekilde dediğim gibi. Yani öyle girebilirsiniz ve arkadaşlar mükemmel oluyor yani. Bayağı iyi oyunlar var. Hiç sıkılmıyorsunuz. Ayrıca yani bu siteleri kim yaptı ben merak ediyorum açıkçası yani. Bu oyunları nereden buldu bu oyunları? O da bu oyunları kesin yapmış. 1001 mesela niye 1001? Onu hiç araştırmadım, bakmadım. O zaman bugün bu kadar olsun. Görüşürüz. Öptüm. Bay bay.